İzleyicimiz diyor ki DASK sigortası sadece konutlar için mi yoksa tüm binalar için midir? Devamında şunu getirmiş. Belediyeye verilmiş onaylı projelere uygun olarak 2000 yılından önce yapılmış ve DASK çıktığından beri DASK yaptırılmış olan zemin artı 4 katlı binamız yapılan müracaatlar sonucunda son depremden sonra riskli bina olarak değerlendirildi ve binamız için İTÜ güçlendirilebilir raporu verdi. Bu bina için DASK poliçesi ne kadar bir destek yapacaktır diye sorar. Bina, biz bu geçtiğimiz programda da bu güçlendirme konusunu hocamla konuştuğumuzda, sizin de olduğunuzda, ondan sonra gelen sorulara baktığımda sanki DASK'ın hani bu işte bir desteği olacakmış gibi bir imaj da oluştu. Biraz da o bu vesileyle biraz ondan da bahsederseniz sevineceğim.
Noyan Bey, biz şey için güçlendirme için bir ödeme yapmıyoruz. Binanın hasarı için bir ödeme yapıyoruz. Ama sigortalarımız bunu güçlendirme için kullanabilirler. Bunda bir sıkıntı yok. Ama güçlendirildikten sonra zaten oturum izni alan binalar DASK'ın kapsamında. Orada sigorta yaptırmakta da hasar olduktan sonra bizden tazminat almakta da bir sorun yok.